Hepiniz tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir ve bugün Skin Editor 3D üzerinden skin yapma derslerinin ilk bölümündeyiz gençler. Bu skin yapma derslerini ve işte ilk bölümündeyiz. Bunun için Skin Editor 3D lazım. Açıklama yerinden adını bulabilirsiniz. Şimdi neyden başlayalım? İlk önce deriyi seçelim. Evet, deri rengi, deri şu olur ya, deri. Bakayım. Deri fazla mı açık? İyi ya, tamam. Bir saniye. Şöyle yap. Gençler, şu böyle çeviriyorsunuz bu tıkladığım şeyle. Şu an tıkladığım şeye çeviriyorsunuz böyle. Altını boyuyorsunuz. Şu çene altını boyuyorsunuz. Ellerin altını boyuyorsunuz. Bacakları falan her şeyi bu ten renginden yapıyorsunuz. İlk önce. Bunda şöyle kafasında arkası hop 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 hop. Şimdi dur, şuralarda kalmış. Şimdi siz bunu bitti sanıyorsunuz ama daha bitmedi. Şimdi bu oyundayken bu skin'i alırsanız yürüdüğünüzde bacak aralarında bunlar görünecek. O yüzden bunları da böyle yapmamız lazım. Şimdi şu bacağı yok et. Şöyle al. Şu an biraz kafanız karışmış olabilir. Şöyle yapın. Bakın gördüğünüz gibi şunu şöyle yapın. Bir de kafayı yok edin şimdi. Kafayı yedikten şurayı da halledin. Şimdi çek şunu, çek, aç şunu. Hop. Hop. Tamam. Evet. Skin'i böyle deri rengi yapabilirsiniz. Evet, şimdi biz şuradaki üstteki ben 2 dakika videoyu durduruyorum gençler. Bir ayar yapmam lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayarlardan 2 dakika bir şey arıyordum. Bulamadım. Neyse, devam edelim böyle. İşte böyle yaptınız, skin'i atıyorum. Üstte bir yer var. Üstte böyle bir tane insan var. Üstte 4 tane seçenek var. Onun üçüncüsü. Tıkladım ben ona. Böyle şeyler çıkıyor işte. Buradan bu kolu yok edebilirsiniz böyle. Ama oyuna girdiğinizde o kol siyah görünür, yok olunur. Onun yanında da bir tane kıyafet var, böyle askılı bir kıyafet. Ona tıklayın. Şimdi böyle bir kırmızı bir şeyler açıldı. Hani böyle bazı kişilerin eli böyle oyuna girerken şişkin olur ya, böyle eli mavi olur, kırmızı olur. Ahmet Aga'nınki böyle kırmızı kanlı şişkin böyle. İşte bunları buradan yapıyoruz. Şuraya elinizi hangi renk yaparsanız o oyuna girdiğinizde şişkin oluyor. Ama şimdi bunları sonradan geçeceğiz. Şimdi ben göz falan, saçları falan ayarlayacağız. Ben gözünü kahverengi yapacağım.
Alalım. Hangi renk? Şu olsun. Alalım şunu. Dur. İlk saç yapalım o zaman. Saç siyah alalım. Şuradan şöyle şöyle yaptık mı? Dur. Yanlış yaptık, dur. Koş şuraya. Hı, tamam. Şimdi alalım beyazı. Şurası uygun yani. Şöyle. Bir de kahverengi alalım. Şu beyazın yanına böyle yapın. Şöyle. Şurayı bir silelim, dur ya. Ha, burası da şu an üstünde olduğum turuncu şey, şöyle turuncu çemberin içinde olduğum şey de böyle rengi kopyalıyor. Ben siyahın üstüne tıkladım siyah oluyor. Kahverenginin üstüne tıkladım kahverengi oluyor. Beyazın üstüne tıkladım beyaz oluyor. Ben siyaha dokunayım. Şimdi saçını da ayarlayacağız ya. Şöyle yapalım. Şöyle şuradan 3, 4, sonra aşağı inelim. 3, 4, hayır. 3, 4. Şöyle yapalım. Arkasını full böyle yapalım. Dur, kafasını da şöyle. Şimdi şuradan in 3 tane. Geri gel. Bir daha. Şöyle şöyle şöyle. Diğerkinin aynısı gibi yapacağım. Son nasıldı? Direkt iniyor. Tamam. Hop hop. Şöyle. Evet. Saçlar ve yüz tamamdır. Eklendirilmişi açıyoruz. Şu kırmızı olanı. Hemen şurayı şöyle boyuyorum. Şöyle şişkin görünsün diye. Tıkladığım yerler görünse iyiydi ya. Mobizen'den ayarlamam lazım. Şöyle yapın. Tamam. Şöyle çevireyim de. Gördüğünüz gibi birazcık şişkin oldu. Oyuna girince çok güzel görünecek orası. Şimdi kapatalım eklendirilmişi. Böyle gittiğine bakmayın. Tekrar açtığınızda duruyor. Kapatalım eklendirilmişi. Kazağı halledelim. Kazak. Kazağın rengini de seçin gençler. Ben hangi renk yapayım kazağı? Hangi renk yapayım? Gri olsun. Hadi gri olsun. Tamam, gri. Boya. Şuradan şöyle çekelim. Hop hop hop. Evet. Çevireyim.
Bu arada gençler şu an internetimiz yok. O yüzden videoyu biraz geç yayınlayacağım. Evet, şuraya bir pipi yapsak mı acaba? Bilemedim ki. Yok, yapmayalım, boşver. Şimdi yok et şuraları. <laughs> Biraz komik oldu. Dur. Şöyle. Şu boya. Tamam. Şöyle kapat. Kapat şurayı. Şurayı da ayarlayın. Burayı full mü yapacağız abi? Nasıl olacak? Aynen, burası full olacak. Bak burayı ayarlamamışız biz. Unutmuşuz. Size acele göstermekten. Evet. <clears throat> Şimdi ne kaldı? Kafayı bir yok edelim. Kafayı yok et. Şöyle. Aynen. Çok küçük mü oldu ya? Neyse iyi ya, ellemeyelim. Orası belli olmayacak pek zaten. Tamam, burayı da böyle yaptık. Sonra pantolonu mu yap? Evet, pantolonu yapalım. Çok şey oldu. Dur, şurayı bir daha yok et. Dur. Pantolon rengi ne olsun? Bence mavi mi? Aynen, standart mavi olsun. Pantolon yapalım. Şöyle dök şuraya boyayı. Boyayı. Boya diyorum ya. Evet.
Evet gençler. Şimdi pantolonu da ayarladık. Desen, evet, bir desen yapmayalım da şöyle bir zincir yapalım. Bir de bir bot yapalım. Bot öncelikle yine kahverengi olsun. Kapalı bir kahverengi olsun. <coughs> Hastayım bu arada. Ayakkabı çok mu şey oldu ya? Geri gel. Bayağı bir küçük yapacağım. Ayakkabısı her ne kadar kötü bile olsa. Bence ayakkabı yapmasak mı ya? Ne yapsak? Ya da olsun, bir şey olmaz ya. Dur. Şuraların içini beyaz yapalım. Tamam, beyaz iyi böyle. Alalım kahverengiyi. Döndür. Al şunu. Şöyle full boya. Şu altlarını da boyayalım. Tekrardan yok edelim. Şuradan alalım. Şöyle ananı. Yani şöyle. Evet. Bence bilmiyorum, pek biraz güzel oldu yani. Şimdi arkasına bir tane diamond kılıç yapalım. Diamond kılıç yapımını da hemen size göstereyim şöyle. Biraz açık kahverengi mi alsaydık ya? Bir çubuk renginde bir kahverengi alın. Şöyle. Ananı, niye olmuyor? Ha, tamam. Şöyle yapın. Şöyle. Gidin. Ondan sonra ben atıyorum, ben demir kılıç yapmak istiyorum. Beyaz alın. Aldım. Yok, siz diamond kılıç mı istiyorsunuz? More Colors'a basacaksınız. Şurada tam diamond rengini alacaksınız. Evet, şöyle. Ana, yanlış yapıyorum ya, bir saniye.
Ya oğlum yanlış yere basıyor bu. Al şunu şuradan. Şöyle arkasına diamond kılıcı yapın. Evet, işte böyle bir diamond kılıç oldu. Bunu eklendirilmiş de yapabilirsiniz. Yapalım 2 dakika, ben unutmuşum eklendirilmişi. Evet, oldu. Şimdi önüne de bir tane Batman işareti yapalım. O da aynı renk olsun. Alalım diamond kılıcı şuradan. Rengini. Eklendirilmiş açalım. Yakınlaştıralım. Şöyle. Aynen benim yaptığım gibi yapın. Şöyle yapın. Onları yanlış yaptım, dur. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Evet, şöyle bir tane istiyorsanız desen yapın. Şimdi geldik en güzel yere. Bir saniye, bir şey bakmak istiyorum. Neyse, boşver. Geri getir kolu. Şimdi gençler geldik en güzel yere. Ele. Ele geldik. Şimdi eli nasıl yapacağız? Hani böyle elleri insanların şişkin olur ya böyle. Onu nasıl yapacağız? İlk önce güzel olması için eklendirilmiş kapatıyoruz. Şimdi güzel yapacağız. Şimdi hangi renk olsun? Ben ateş rengi istiyorum. Ateş rengi alalım hemen, dur. Aşağı in biraz. Turuncu, turuncu, turuncu. Ateş rengi. Ok. Tamam. Alıyoruz. Şuradan boyamaya eklendirilmişi açmadan, o kırmızı kareleri açmadan boyuyoruz böyle. Kafadan boyayın istediğiniz gibi. Şöyle bir şeyler yapın işte. Böyle boyayın. Sonra döndürün. Şöyle. Bu arada şuradaki kola yapacaksınız. Benim yaptığım kola yapacaksınız. El oraya işliyor. İki ele de yapabilirsiniz. Fark etmez. Ama ben de size ben pek uğraşmak istemediğim için bir ele yapacağım. Evet şöyle. Şunları şöyle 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 şöyle. Ben kafadan yapıyorum ben şu an. Şöyle. Sonra şu ortadaki şeyi kapatıyoruz. Döndürüyoruz. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz. Dur. Şöyle. Aynı şeyi buraya da yapıyoruz.
Heh. Tamam. Şimdi şöyle yapın. Şurayı da şöyle biraz yapalım. Dur. Şöyle yapalım biraz. Şimdi evet, elimiz tam olmadı. Şimdi onun arka planını yaptık. Şimdi rengi az bir şey daha ya şey yapacaksınız ya biraz böyle kabalaştıracaksınız ya da biraz indireceksiniz rengini. Ben biraz böyle açık renk yaptım. Daha da açık renk. Şöyle yapıyorsunuz. Dur biraz daha şey olsun lan. Ya da kırmızı olsun. Turuncunun üstüne kırmızı olabilir gençler. Hemen indirelim en aşağı. Açalım kırmızıyı. Turuncunun üstüne kırmızı olabilir. Şöyle o şey turuncunun yaptığımız turuncu rengin üzerine boyayın. Yaptığım turuncu rengin üzerine boyuyorum şu an. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle de yapalım. Allah belanı. Şuraya da gelelim. Şöyle boyayalım. Evet. Elimiz olmuştur. Skinimize son bir kez şöyle bakalım. Şöyle diamond kılıçlı eli şekilli mekilli. Skinimiz hazırdır gençler. Tamamen videonun başından sonuna kadar izlerseniz edit neydi? El yapımı bir skin. Save to gallery diyoruz. Ok. Şimdi galeriye indi bu skin. Ben 2 dakika Minecraft'ta uygulayıp geri geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Minecraft silip tekrar yükledim. Açılmıyordu çünkü. 0.15'ü indirdim. Quest'e skin diyelim. Hemen alalım skinimizi. Skin Editor 3'te şunu seçiyoruz. Daha önceden editlediğim skinleri de size göstereceğim şimdi. Evet, skinimiz geldi. Aa, bu çok güzel ya. Baksanıza şuradan abicim. Nasıl dönüyor baksanıza.
Arkasında diğer kılıç var. Confirm skin diyelim. Bir dümdüz bir dünya oluşturalım. Create a new world. Let's create a new world. <sighs> Video çektiğim tablet de çok yavaş ya. Evet, geldim. Atalım şu aşağıyı. Elimiz böyle. Bunun elinin altını gösteriyorum ya. Eli güzelse artı birleyin. Eli güzelse artı birleyin. Şöyle yapalım. Arkası böyle skinin. Şöyle gezelim biraz. Direkler gelin lan buraya. Şöyle atalım şunu. Şimdi skinin önü de böyle. Önü böyle skinin. Elinin altını yapmayı unuttuk, şöyle göstereyim. Elinin altını siz yaparsınız skini. Böyle önü saçları böyle kalkık oldu. İşte ben onun için skini böyle yaptım. Bence yani bana göre güzel bir skin oldu. Şimdi diğer yaptığım skinleri göstereyim size. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir skin yaptım. Ben bu skin neden böyle diyorsanız da ben bu skin'i korku filmleri için yapmıştım. Ama ne <laughs> korku filmleri için yaptıklarım bile eli böyle şişkin yapıyorum. Elini şişkin yapmak benim hoşuma gidiyor çünkü. Maskesi var böyle, her şeyini kendim yaptım skinin. Şöyle dur bir elini şöyle yapalım. Elini göstereyim. Eli gördüğünüz gibi öyle. Şimdi ben diğer yaptığım skin'i geçeyim. Evet gençler, bir diğer yaptığım skin de bu işte. Bunu Ozan kullanıyor. Ben bu skin'i kendi ellerimle Ozan'a yapmıştım hepsini. Biraz hatalı bir skin oldu. Gördüğünüz gibi ayaklarından belli oluyor. Biraz hatalı bir skin oldu. Çünkü acele yaptığımız için bakın bakın. Şu yanlardaki kaza bile ayarlayamamışız. O derece kötü olmuş şey yani, dikkatsiz olmuş skin. Bu skin çünkü şeydi, acele yaptık o yüzden. Ozan ailesi gidiyordu. Bakın elinin altı bile yok yani, o derece. İşte bunun da arkasında kanlı bir diamond kılıç var. Şöyle göstereyim.
Yani arkasında diamond kılıç var şöyle kanlı bir şekilde. Neyse şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Şöyle yapalım. Dur. Neyse gençler, bu bölümümüzde bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.